Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikizimle birlikte yapı kapışmanın 3. bölümünü oynuyoruz.
Evet. Şimdi jüri şalter çek.
Kamera!
Kamera yapacağız. Benim karakterim.
Caner yapmış ama.
Evet yaptım ben. Bitti. 10'da 10 puan. Hadi geçelim. Abi kamerayı nasıl yapacağız?
Çok zor.
Oğlum ben kendi karakterime bakacağım. Oha ben kendi karakterime bakıyorum. Bitti.
Şunu da alırsam. Bence ben kazanacağım.
Şöyle. Arkadaşlar ben kendi karakterimden bakıyorum. Jüri dakika bitti mi? Son bir dakika. Jüri son bir dakika kalmış. Zaten ikimiz de bitirmişiz. Bence şu an bakmalara geçelim.
Sen, ilk sana, ilk sana.
Tamam gelin. Jüri gel.
Bu ne?
Jüri gel.
Çok kötü.
Jüri puanına bakayım.
Bu ne Caner?
Çok iyi. Kendi kameramda öyle. Benimki.
Tipine bakacağım ki.
Birazcık Entity 303 oldu ama.
Tipine bakacağım.
Çok tipli. Senin ben
Benimki daha güzel.
bilmiyorum vallahi. Şurada bir puanla bakayım. Kamera demem yani. He. Ama 10'da 10 üzerinden kaç? Tamer'e de bakalım.
Ben bakmaya geldim. Bir de bu ne?
Kamera.
Fotoğraf kamerası bu. Ama fotoğraf kamerası dememiş ki.
Zaten
Fotoğraf kamerası dese fotoğraf kamerası yapardık ikimiz de.
kamera kameradır.
Kamera başka bir kamera türlüsü de var. Eve asılan kamera, bir sürü kamera var. Fotoğraf kamerası deseydi ben bunu yapardım.
Bu da kamera.
Ben eve asılan kameralardan falan sandım. Eğer böyle kamera olacaksa ben de bunun gibi bir şey yapardım.
Kim kazandı?
Puanı kim kazandı?
Kim? Arkadaşlar, kapışmamızın ikinci turundayız. Şalter çek Curi.
Ben çekeceğim.
Curi at.
At şuraya.
Bana at.
Bana at şuraya. Bana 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 bana.
Bana at.
Kim alacak?
Bana at.
Ben alayım.
Kardan adam.
Kardan adam mı? Jüri. Bunları sen seçiyorsun da. Kardan adamı.
En kolayı. Kardan adam.
Başlayalım.
Şuraya evet yani oylamaları yapalım.
Evet.
Değil mi? Aha.
Yo. Benim kardan adamım TS'yi seviyor.
Hamsi koydum tavaya da başladı.
Bence çok iğrenç.
Jüri nasıl?
Jüri oylama. Şimdi benimkine geçelim hadi. İşte bu Olaf. Ağzı bile var.
Bu ne oğlum?
Ne?
Nasıl kardan adam?
Mük mük. Bence jüri ben kazandım. Yeah.
Ya! Komik onunki.
Kolaydı.
Hadi diğer tura geçelim. Arkadaşlar 3. bölümün 3. turundayız. Çek jüri. Geldi mi?
Jüri çekme.
Tekrar çek. Jüri.
Jüri çek.
Geldi.
Kime geldi?
Noel Baba.
Ne oha ya.
Çok kolay.
Hep kaldı. Cingil. Dingil. Noel Baba hangi renk? Ve terakota rengi lazım. Ay dur siyah. Ben oturan yapacağım. Oturan Noel Baba.
Ho ho ho.
Hayır. Tamam, gel. Hı. Gelin.
Bu ne?
Noel Baba.
Bu ne?
<laughs> Noel Baba.
Bu ne?
Ne?
Bu.
Geyik şeyi.
Ne? Çok kötü.
Bilmiyorum. Ya sus ya.
Benimki daha güzel.
Geçelim.
Benimki daha güzel. Gelin.
Geçelim. <coughs> Geyik şeyi nerede bilmedik?
Yok.
Yaşlı Noel.
O sarı şey ne?
Ne?
Ayakları kağıttan yapılmış.
Botları küçük.
Noel Baba'nın vücudu büyük.
En azından seninkinden iyi.
Noel Baba'nın vücudu büyük. Ayakları, ayak numarası 10 numara. <laughs>
Çok güzel. Seninkinden daha iyi.
Bu ne?
Ne?
Yani
Diye. Benimki daha güzel. Sus, bak arkasından, yanından. Şapkasının şeklini bile verdim.
Bana ne, yenildim.
Verememişsin sen.
Bana ne? Tamam.
Söyle. <laughs>
Ya.
Bu ne? Arkadaşlar 3.
Üçüncü
Bölümümüzün sonuna geldik.
sonuna geldik.
Bay bay.